Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle evrenin en büyük gizemlerinden birini konuşacağız. Uzayın sonu var mı? İnsanoğlu yüzyıllardır gökyüzüne bakıp bu sorunun cevabını arıyor. Peki, gerçekten uzayın bir sonu olabilir mi? Gelin birlikte bu muhteşem yolculuğa çıkalım. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki uzay sürekli genişliyor. Evet, yanlış duymadınız. Big Bang'den bu yana evren durmaksızın genişlemeye devam ediyor. Bu genişleme o kadar hızlı ki saniyede yaklaşık yetmiş üç kilometre hızla gerçekleşiyor. Peki, uzayın sınırları nerede? Gözlemleyebildiğimiz evren yaklaşık doksan üç milyar ışık yılı genişliğinde. Ama bu gözlemleyebildiğimiz kısım. Ya göremediğimiz yerler? İşte işin püf noktası da burada. Bilim insanları uzayın üç farklı şekilde olabileceğini düşünüyor. Düz, küresel veya hiperbolik. Eğer uzay düzse sonsuza kadar devam ediyor olabilir. Küreselse tıpkı dünyanın yüzeyi gibi sonlu ama sınırsız olabilir. Hiperbolikse eğer şeklinde bir yapıya sahip olabilir. Einstein'ın genel görelilik teorisine göre uzay zaman birbirine bağlı ve bükülebilir. Yani uzayın şekli içindeki madde ve enerjiden etkileniyor. Bu da bize uzayın dinamik bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Şimdi size ilginç bir şey söyleyeceğim. Eğer uzayda düz bir çizgide ilerlerseniz teorik olarak başladığınız noktaya geri dönebilirsiniz. Tıpkı dünyanın etrafında dolaşıp başladığınız noktaya dönmek gibi. Bu da uzayın sonsuz olmayabileceğinin bir göstergesi. Kozmik ufuk dediğimiz bir kavram var. Bu, ışığın bize ulaşabildiği en uzak mesafe. Bunun ötesini göremiyoruz çünkü ışık henüz bize ulaşamadı. Belki de uzayın sonu var ama biz bunu göremiyoruz. Karanlık madde ve karanlık enerji de işin içine girince durum daha da karmaşıklaşıyor. Evrenin yüzde doksan beşini oluşturan bu gizemli bileşenler uzayın yapısını ve geleceğini doğrudan etkiliyor. Son araştırmalar evrenin düz olma olasılığının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Bu da sonsuz bir uzay anlamına gelebilir. Ama unutmayın, bilim sürekli gelişiyor ve yeni keşifler her şeyi değiştirebilir. Belki de uzayın sonu yoktur, belki de vardır. Ama asıl önemli olan, bu soruyu sorabilecek kadar meraklı ve zeki bir tür olmamız. Her yeni keşif, her yeni teori bizi gerçeğe bir adım daha yaklaştırıyor. İnsanlık olarak henüz kendi galaksimizin bile çok küçük bir kısmını keşfedebildik. Kim bilir, belki de uzayın sonunu bulmak için önce kendi evimizi tam olarak tanımamız gerekiyordur. Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle uzayın sınırlarını zorladık. Bu muhteşem yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikler hoşunuza gittiyse, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.